Crossfit heyecan bombası gibidir. Yüksek nabız, yoğun ve şiddetli çalışan bütün kas grupları ve mücadele isteği. Kiminle mücadele? Tabii ki kendinizle ve kendi derecenizle. Bunun için temponuzu yükseltip hızlı olmanız gerekmektedir. Her sporda olduğu gibi bilinçsiz yapıldığı takdirde CrossFit için de sakatlanma riski vardır. Özellikle olimpik tarzda ağırlık kaldırma ve plyometrik antrenman alanlarında yeniyseniz ya da daha önce bir sakatlık geçirdiyseniz mutlaka sertifikalı bir CrossFit antrenöründen uygun kaldırma ve egzersiz teknikleriyle ilgili kişisel desteği alınız. Aksi halde sakatlık riski söz konusu olabilir. CrossFit'e başlamadan önce mutlaka doktorunuzla görüşüp fiziki yeterliliğinizin olup olmadığı hakkında bilgi almanızı tavsiye ederim. Olimpik halter teknikleri, buna örnek vermek gerekirse power snatch, clean hareketleri veya deadlift dediğimiz kullandığımız hareketler, egzersizler sakatlanma riskinizin daha yoğun olduğu hareketlerdir. Bunlar için özellikle antrenörlerinizden daha ciddi yardım almanız sizin yararınıza olacaktır.